Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekiyoruz. Çok seviyorum bu oyunu. Sizinle çekmek istedim. Bu, bu oyunla da eğer oynamak isterseniz oyun oyunun adı Sniper üç D. Şimdi oyuna başlayacağım. Cephanelikler var. Oradan silah alabiliyorsun. Ondan sonra göreve başlıyorsun. Suçlu olanları yakalayıp yakalıyorsun. Şimdi buradan silah seçeceğim. Benim en sevdiğim silah bu saldırı tüfeklerinden. Şu arkadaşlar. Çok seviyorum bu silahı. Modifiye falan ettim. Çok güzel. Görevler yapacağız. Şimdi arananlara gidiyorum. Bakalım karşımıza hangi suçlu çıkacak. Bakalım bakalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hadi başla ya. Hadi. Evet arkadaşlar, şurada yeşil kapalı bir adam var. Şimdi bunu öldüreceğiz. Hadi. Nerede acaba? Evet arkadaşlar, şimdi adamı bulacağız. Ama bulamıyorum. Nerede bu ya? Bakalım hadi. Arkadaşlar bulamadım. Neredesin? Ana, bulamadım. Nerede? Nerede? Şu, şu, şu. Şu mu, şu mu, şu mu? Buldum, kaçıyor, kaçıyor herhalde. Yok ya, o değilmiş. Nerede bu? Adam nerede? Yok adam. Ana, kaçtı adam herhalde. Ben gelene kadar. Nerede ya? Neredesin ya? Aa buldum. Aa buldum, yemin ediyorum. Çok iyi vurdum arkadaşlar. Tam hareket ederken vurdum adamı. Kolundan vurdum adamı. Evet, çok iyi. Görev tamamlandı. Evet, hadi. Şimdi devam ediyoruz. Diğer göreve geçelim. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Hayır ya, güncelleyemem. Güncelleyemem şu an. Oğlum, ne oldu ya? Tamam. Cephaneliğe gidelim şimdi. Keskin nişancılardan bir şey alalım. Evet, bu çok güzel bir silah. Ben bunu alacağım. Görevlere gelelim. Arananlara bakalım. Göreve başlayalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi başla ya, hadi. Arkadaşlar her gün bir, bir tane video gelecek. YouTube'a her gün bir, bir tane video koyacağım. Evet, şimdi başladık göreve. Nerede acaba? Nerede nerede? Yeşil çantalı bir tane adam. Şu gördüm. Buldum buldum buldum. Evet. Çok iyi vurduk gene. Çok iyi vurduk gene. Tekte buldum adamı. Ve vurdum. Okey.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, şimdi şimdi özel silahlardan alacağız arkadaşlar. Buradan burada özel silahlardan alacağım bak. Burada özel silahlar diyor. Görüyor musun? Bak şöyle bir silah var mesela. Çok güzel. Tamam, bunu seçelim. Şimdi gene görevimize başlayalım. Hadi hadi. Şimdi bakalım hangi suçlu karşımıza çıkacak. Hadi hadi şuna ya. O mavi kulaklıklı bir tane adam. O şu boynuzunu göremiyorum. Hadi hadi. Nerede bu bakalım? Ha, buldum. Kaçma. Hop. Vurdum. Tekte vurdum, evet. Evet arkadaşlar, tekte vurdum adamı, tekte. Tekte. İleri. Hadi devam edelim oyuna. Hadi. Şimdi başka ne oldu ya? Oyun gene çöktü. Allah'ım ya. Bıktım bundan. Tamam, şimdi cephanelikten başka özel bir silah alacağım. Bu çok güzel bir silah bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Şekerden yapım bir silah. Yükselteceğim bunu. Dürbününü yükselteceğim. Maksimumda mı? Maksimumdaymış. Tamam. Şimdi bu silahla arananları öldüreceğim. Bakalım. Bu nasıl bir silah? Hiç kullanmadım. Aldım ama hiç kullanmadım. Deneyelim. Aranan suçlu zenci. Evet. Zenci bir kardeşimiz var şurada. Bakalım o zenci kardeş neymiş. Nerede neredesin zenci kardeşim? Şu mu zenci kardeş? Yok yok şu. Şu herhalde, evet bu. Kaçma lan. Kaçtı. Kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Kaçtı kaçtı. Ya kaçtı ya. Tekrar dene. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hadi ya. Bu sefer yeneceğim onu. Evet, alacağım onu bu sefer. Çok iyi alacağım onu. Kolay. Kolay. Aslında bazı bölümler çok zor. Onlara geçtim. Ama bu kolay. Şurada adam. Silah böyle bu arada bak. Bu adam değil mi? Kaçma. Of. Ne oldu ya? Geç bu görevi ya. Geç bu görevi. Başka görev yapalım. Çünkü adamı bulamadım ya. O adam değil miydi? E, iki adamı öldürdük. Yuh ya. Oydu suçlu ama iki adam öldürmüş.
Hadi ya, dondu yine ya. Oyun mu çöktü yine? Yok. Tamam. Şimdi şöyle bir çantalı adamı bulacağız. Nerede bu? Bakalım bakalım. Aha şu. Burada değil. Aha buldum arkadaşlar. Buldum buldum buldum. Tam kafadan alacağım. Of, kafadan mı aldım bakalım. Bakalım kafadan mı aldım? Bakalım bakalım bakalım. Of, kafadan alamadık ama bayağı iyi aldık. Görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Hadi bakalım hadi. Şimdi başka göreve geçeceğim. E, güncelleyemem ya şu an oyunu. Güncelleyemem. Evet, arananlara bakıyoruz gene. Bakalım kim varmış arananlarda gene. Bakıyoruz arkadaşlar. İnşallah oyun çökmez. Hadi be. Oh, çökmedi. Kırmızı kafalıya bak arkadaşlar. Şimdi şu kırmızı kafalı kardeşimizi öldür. Bulacağız. Evet buldum. Tekte buldum. Kafasından alacağım onu. Kafasından aldım herhalde. Herhalde. Hayır ya, kafasından almamışız ama olsun. Kalbinden vurduk adamı. İleri. Evet. Oldu. Bu görevi de atladık. Şimdi başka arananlardan değil, başka bir yerden görev yapacağız arkadaşlar. Evet, başka bir yerden. Şimdi buradan görev yapacağız. Silah cephaneliğine git. Bu silah alman gerekiyor. Neden bu silah? Silah cephaneliğine git. Tamam, donan. Görev başla. Evet, şimdi görev başlayalım. Bu görev zor bir görev. Ben bunu bir kere oynamamış, oynamıştım, geçememiştim. Şimdi sizinle beraber yapacağım. Yapabilir miyim acaba? Yoksa atlayacağım görevi. Eve yakın. Eve yakın. Adam bırakıldı. Nerede nerede nerede? Şu değil mi ya? Şu ya. Adam bırakıldı diyor. Şu. Ölmüyor, ölmedi, ölmedi, ölmedi. Evet arkadaşlar, aldım. Evet, bu sefer aldık arkadaşlar. Çok iyi aldık. Evet. Görevi tamamladım. Zordu görev biraz ama tamamladım. Oo yok, açamayız. Paralı bu. Evet, hadi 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 bakalım şimdi. Şimdi bakalım hangi görevimiz varmış. Bu son son şey, bu son görev. Bu görevden sonra da videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Göreve başlıyoruz bu göreve.
Bu görev bittikten sonra videoyu kapatacağım. Kabus mu? Kabus ne demek ya? He, şunları alacağım. Dur dur, tehlike tehlike tehlike. Tehlike tehlike. Oh. Aldım onu da, aldım abla. Evet arkadaşlar, bu görev çok zor. Bu görev çok zor. Şuradaki adamları öldürmeye çalışacağız. Bak adamın arkadaşı ölmüş, umrunda değil. Aha beni gördü. Aha. Tehlike. Tehlike değil şu an. Kafasını alacağım. Of, kafadan isabet. Kafadan isabet aldım arkadaşlar. Evet şimdi, evet şimdi. Bunu da alacağım. Hop. Allah gördü beni. Gördü beni arkadaşlar. Gördü gördü gördü. Hayır olamaz olamaz olamaz. Olamaz olamaz, ölüyoruz ölüyoruz. Hayır hayır, sıkma sıkma, bana sıkamazsın. Evet evet evet, onu da aldık, onu da aldık. Beni gördü herhalde. Şuradaki beni gördü. Görmemiş be. Tam kafadan. Tam kafadan, evet. Hadi. Of, evet evet, sonuncuydu. Ve bitirdik en zor görevi arkadaşlar. Evet, aldık adamı. Evet. Elmas da verdi, çok iyi. Para da verdi, evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de bir dahaki videolardan haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenin ve beni YouTube'dan takip edin. Görüşürüz.